Arkadaşlar merhabalar, iyi akşamlar, iyi çalışmalar diliyorum. ÇAP yayınlarından güzel bir soru, aslında klasik bir soru. Çözmeyi, anlatmaya çalışalım. A B çap olarak verilmiş, A C kesişim B D E olarak verilmiş, A B dört birim, C D üç birim, X verilmiş. Kosinüs X değeri kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar bunu yapmaya, bir anlatmaya çalışalım. Ee, şimdi aslında burada kirişler dörtgeni üzerinden ilerleyebiliriz. Dikkat ederseniz şu A B C D'nin kirişler dörtgeni olduğunu görebiliriz. Örneğin arkadaşlar bakın ben şuradaki açıya Y açısı desem, ee, şuradaki açıya da ee, Z açısı desem Y artı Z'nin kaç derece geleceğini biliyoruz. yüz seksen derece geleceğini biliyoruz kirişler dörtgeninden. Ee, burası Y artı Z yüz seksen olduğu için şu Z'nin üst kısmına da biz ne yazabiliriz aslında? Y yazabiliriz değil mi? Bakın burası ne gelecektir? Y gelecektir. Çünkü Y artı Z yüz seksen derece yaptığı için arkadaşlar bunu söyleyebiliriz. Benzer mantıkla mesela şuradaki açıya A açısı desek aynı bakış açısına sahip olduğumuzda şuranın da ne geleceğini söyleyebiliriz. A açısı geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Aslında bakın X artı A artı Y'nin de kaç derece geldiğini söylemiş olduk. yüz seksen derece geldiğini söylemiş olduk. Aynı üçgenin içinde bulundukları için arkadaşlar buradan ne yapabiliriz? Nasıl ilerleyebiliriz? Bakın şöyle yapabiliriz. Örneğin ben e, merkezimizi alsam şuradan bir yerden. Şurası bizim merkezimiz olsun. Buradan şöyle birleştirsem. Burada bir ikizkenar üçgen çıkar değil mi? İkisi de yarıçap olduğu için. Şu Z demiştik ya, bunun şu alt tarafı ne olur? İkizkenarlıktan A gelmiş olur. Burası A ise arkadaşlar aslında bakın şurada Y'miz var. Burada A'mız var. Y artı A artı X yüz seksen olduğu için şu orta kısmında ne kalacaktır aslında? X kalacaktır. Göstermek gerekirse arkadaşlar bakın şu kısım ne gelmiş olur? X gelmiş olur. Şu an sarıyla taradığım açının da ne açısı olduğunu söyleyebiliriz. X açısı olduğunu söyleyebiliriz. Benzer mantığı bu tarafta da görebilirdik. Şuradan şöyle birleştirirsek yine burada bir ikizkenarlık geldi arkadaşlar. Yarıçaplardan ötürü şuraya O noktası dersek C O O A'ya eşit oldu. Şuraya ne yazabiliriz mesela? Y yazabiliriz. E, C noktasının bulunduğu yere bakarsak oranın tamamı yüz seksen derece arkadaşlar. Y'miz var, A'mız var, Y var, A var. O zaman şu araya ne yazabiliriz biz aslında? X yazabiliriz. Zaten ikizkenarlıktan da görebilirdik. Yarıçapların getirdiği ikizkenarlıktan bunu görebilirdik. Orada bir C O D üçgeni oluştu. Onu ben şöyle çizmek istiyorum. Şuradan şöyle aldım. Şöyle birleştirdim. Şöyle de birleştirdiğimde burası ne noktası oldu arkadaşlar? O noktası. Burası C noktası. Burası da D noktası olarak gelmiş oldu arkadaşlar. Bakın biz buraya X demiş olduk. Burası da X geldi. Zaten bizden de kosinüs X isteniyordu arkadaşlar. Yarıçaplarımız dört bölü ikiden kaçar birim gelecektir? İkişer birim gelecektir. C D zaten burada üç olarak verilmiş. Buraya da üç yazdık. Bizden kosinüs X istenmiş. İkizkenar bir üçgenimiz var elimizde.
Şuradan dik çektiğimizde iki parçaya ayıracaktır. İki eş parçaya. Burası kaç gelir? üç bölü iki gelir. Bu tarafta üç bölü iki gelir. Şu üçgenimizde kosinüs x'i yazarsak komşu yani üç bölü iki bölü hipotenüs ikiden aradığımız cevap üç bölü dört olarak bulunmuş olur. Doğru cevabın A şıkkı gelmesi gerekir arkadaşlar. Arkadaşlar merhabalar, iyi akşamlar, iyi çalışmalar diliyorum. ÇAP yayınlarından güzel bir soruyu sizler için çözmeye çalışalım. A ve B birer dar açı, tanjant üç A artı iki B kök üç, kotanjant üç A artı B ise bir olarak verilmiş. Buna göre verilen ifadelerden hangileri daima doğrudur diye sorulmuş. Arkadaşlar tabi tanjant üç A artı iki B kök üçü, kotanjant üç A artı B de bize biri vermiş. Bu durumda aklımıza birinci bölgeden açılar gelecektir. Hangi açının tanjantı kök üçtür diye düşündüğümüzde arkadaşlar altmış derecenin tanjantının kök üç geldiğini söyleyebiliriz. E, dolayısıyla biz burada üç A artı iki B'nin neye eşit olduğunu söyleyebiliriz aslında. altmış dereceye eşit olduğunu söyleyebiliriz. Benzer mantıkta üç A artı B'nin kotanjantı bir gelmişse bu da bize kırk beş dereceyi hatırlatacaktır. Yani üç A artı B'nin de kırk beş derece geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Aslında burada taraf tarafa çıkartma yaparak A'yı ve B'yi bulabiliriz. Taraf tarafa çıkarttığımız zaman B eşittir on beş derece gelecektir. Yerine yazdığımızda da arkadaşlar A'mızı kaç derece olarak bulmuş oluruz? on derece olarak bulmuş oluruz. Bunun dışında arkadaşlar yine hem tanjantın hem kotanjantın pozitif olduğu bir de üçüncü bölgemiz var. Yani buradaki üç A artı iki B aslında bize e, bizi yüz seksen artı altmıştan kaça götürebilir? iki yüz kırk dereceye götürebilir. E, benzer mantıkla üç A artı B'yi düşündüğümüzde bu da bize hangi açının kotanjantı birdir üçüncü bölgede dediğimizde iki yüz yirmi beş dereceye götürmüş olacaktır. Yine taraf tarafa çıkarttığımızda arkadaşlar B eşittir on beş derece gelmiş olur. B'yi yerine yazdığımızda arkadaşlar A'mızı bu sefer yetmiş derece olarak bulmuş oluruz. Bakın yine her ikisini de dar açı olarak yakalamış olduk. Ee, gözümüzden kaçmaması gerekir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım şimdi inceleyelim. Birinciye bakalım, birinci doğru mu diye. Tanjant altı A, yani bize şunu söylüyor aslında. Tanjant altı A eşittir iki çarpı kosinüs üç A demiş oluyor. A'nın on veya yetmiş derece olduğunu söylemiştik. A yerine on derece yazarsak tanjant altmış derece gelir. Bu sefer bu tarafta kosinüs otuz derece gelmiş olur. Tanjant altmış derecenin kök üç olduğunu biliyoruz. Kök üç eşittir iki çarpı kosinüs otuz derece, yani kök üç bölü iki dediğimizde ikiler gidince buradan da kök üç gelir. Birinci ifade e, bura için doğru olur arkadaşlar. on ve on beş için, pardon on derece için doğru gelir. Peki yetmiş derece için doğru gelecek mi? Buna bakalım. A yerine bu sefer yetmiş derece yazdığımızda tanjant altı kere yetmişten dört yüz yirmi derece gelir. O da altmış derecedir. E, eşit mi diye bakıyoruz arkadaşlar. yetmiş derece yazdığımızda iki çarpı kosinüs üç kere yetmişten iki yüz on derece gelir. Bakın kosinüs iki yüz on derece negatif gelecektir. Tanjant altmış derece pozitiftir. Yani şu ikinci durum için bu sağlanmamış olur.
Dolayısıyla birinci ifadenin daima doğru olacağını söyleyemeyiz arkadaşlar. İkinciye baktığımızda kotanjant kare üç B demiş. E, B zaten her halükarda on beş derece. üç kere on beş kırk beş. Kotanjant kırk beş. bir karesine ne gelmiş olur? bir gelmiş olur. Onu da şurada incelemiş olalım. Buradan bir geldi. İki taraftan da bir geliyor. Eşit mi diye bakacağız şimdi arkadaşlar. Sinüs üç A demiş. on derece verdiğimizde iki çarpı sinüs otuz derece gelir. O bir bölü ikidir. Buradan bir gelir. Bu sağlamış olur. yetmiş verdiğimizde ee, ne gelecektir arkadaşlar? iki çarpı sinüs iki yüz on derece gelmiş olur. Sinüs iki yüz on derece negatiftir. Yani buradan eksi bir gelir. Biz bir bulmuştuk. O zaman ikincinin de daima doğru geleceğini söyleyemeyiz arkadaşlar. Belli ki cevap yalnız üç olacaktır. Onu biz yine de dikkatlice şurada incelemiş olalım. Sekant iki B çarpı tanjant dört B eşittir iki doğru olur mu? E, B'miz on beş dereceydi arkadaşlar. Her iki tarafta da on beş olacağı için bence bu sağlayacaktır ama yine de yazmış olalım. E, iki kere on beş otuz derece yapar. Sekant otuz derece bir bölü ne demektir aslında? Kosinüs otuz derece demektir. O da bize neyi verir arkadaşlar? Kök üç bölü ikiyi verir. Çarpı dedik. Tanjant altmış derece yani kök üç geldi. Bu iki mi diye bakıyoruz arkadaşlar. Kaç çıkacak? Hakikaten ters döndüğünde kök üçler birbirini götürür ve iki elde ederiz. Bu tarafta da iki dendiği için üçüncü ifademiz daima doğru gelir. Baktığımızda yalnızca e, üç daima doğrudur. Doğru cevabın D şıkkı gelmesi gerekir arkadaşlar.